Sen de geç. Mehmet Hocam geç ha. Ya yok geç ha.
Bozmayalım.
Dur Ufuk Mehmet Hoca da gelsin.
Dur bozmasınlar. Bir tane böyle tarayak sonra geçebilir.
Bir de o şeyleri de.
Gel yakına gidelim, görüntü alak biraz. Gel abi. Haber alıyor mu? Kapının Olmuyor abi. Çok önemli bir
Ya Ömer Hoca'yı al.
Silah mı?
Ömer Hoca da gel.
Kim ala?
Ömer Hoca. Ben bir şeyde tekli almam.
Geniş alacak.
Ufuk da gelsin yanıma.
Sen mikrofonları açtın.
Ya açtım hocam.
Çok kıymetli şube başkanlarım, kıymetli meslektaşlarım, basınımızın çok değerli temsilcileri, eğitimin verimliliği ve niteliği, eğitim çalışanlarının hak ettiği değeri görmesi, özlük hakları boyutuyla da emeklerinin karşılığının verilmesiyle mümkündür. Meslek kanununun beklentileri yeterince karşılamaması üzerine talep ve önerilerimizi yetkililerle ve kamuoyuyla paylaşmak için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep birlikte ses vermemizin, ortak iradeyle söz söylememizin nedeni önemi büyük, değeri yüksek, tarihsel rolü güçlü öğretmenlik mesleğinin ve öğretmenlerin meslek kanunundaki değişiklik ve revizyon talebini ve ihtiyacını haykırmaktır. yedi bin üç yüz elli dört sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu, öğretmenlik mesleğini düzenleyen müstakil bir kanun beklentisini karşılama yönünde olumlu bir adım olmanın ötesine geçmemiş, öğretmenlerin beklentilerini karşılayamamıştır. Kanunun yürürlüğe girdiği tarihte bu kanunun kariyer basamaklarının yeniden hayata geçirilmesi, uzman ve baş öğretmenlere ücret ve ilave derece artışı getirilmesi, adaylık sürecindeki yazılı sınavın kaldırılması, öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi gibi önemli özlük hakları ihtiva ettiğini, bu yönüyle öğretmenlerimizin bir kısım beklenti ve taleplerini karşıladığını, bu anlamda olumlu bir adım olduğunu dile getirmiştik.
Ancak hemen ardından kanunun bu haliyle öğretmenlerimizin beklentilerini ve toplu sözleşme masasına taşıdığımız talepleri karşılamadığı, meslek kanunu olarak nitelendirilmeyi hak edecek içerikten yoksun olduğu uyarısını yaptık. Devam eden süreçte sorumlular ve yetkililere gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde kanunun bir milyonu aşkın öğretmenin hak, yetki, görev ve sorumlulukları noktasında bir meslek kanununda olması gerekenleri kapsamadığını, ilave düzenlemelere ihtiyaç olduğunu, özellikle sınava dayalı bir kariyer basamakları sistemi yerine toplu sözleşmede dile getirdiğimiz öğretmenlikteki hizmet süresine esas alan bir kariyer sistemi ihtiyacını vurguladık. Son olarak öğretmenlik meslek kanununun öğretmenlerin beklentilerini karşılayacak bir içerikle yeniden düzenlenmesi amacıyla Eğitim Bir Sen olarak hazırladığımız kanun taslağı önerisini Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Cumhurbaşkanlığı Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu'nun ve kamuoyunun dikkatine sunduk. Kanun taslağımızda sözleşmeli ve ücretli öğretmenleri, öğretmenliğin kaldırılarak öğretmenliğin resmi eğitim kurumları ile diğer kamu kurumlarında öğretmen kadro unvanındaki kadrolu memurlar eliyle yürütülmesi, kariyer basamaklarında ise ilerlemede öğretmenlikte sekiz yılını tamamlamış olanlar yönünde uzman öğretmenlik, on iki yılını tamamlamış olanlar yönünden baş öğretmenlik ünvanı alınabilmesi, eğitim kurumu yöneticiliğinin özlük hakları, atama ve terfi yönünden yeniden düzenlenerek iyileştirilmesi, öğretmenlerin ek ödeme, eğitim öğretim tazminatı, hazırlık ödeneği ve ek ders ücretlerinde artış yapılması, zorunlu hizmet bölgelerinde çalışanlara da ilave tazminat ödenmesi, öğretmenlerin görev, hak, yetki ve sorumlulukları mesleki özerklik ve akademik özgürlük ekseninde kurgulanarak ayrıntılı bir şekilde düzenlenmesi, şiddete karşı caydırıcı hükümler getirmesi gibi somut ve açık öneriler yer almaktadır. Gelinen noktada öğretmenlerimizin talep ve haklı beklentilerini karşılayacak somut bir adımın hala atılmamış olması, belirsizliğin eğitim çalışanları ve öğretmenlerimiz üzerinde oluşturduğu moral ve motivasyon kaybı yerinde ve gerekli düzenleme, öneri ve çağrılarına duyarsız kalınması üzerine Eğitim Bir Sen olarak eylem kararı aldık ve bundan sonra da eylemlerimiz devam edecektir.
Öğretmenlerin ve öğretmenliğin hayattaki karşılığının mesleğin bütün boyutları ve öğretmenlerin beklentileri yönüyle meslek kanunu içerisinde olması noktasında artık daha fazla geç kalınmamalıdır. Mesleğin hak ettiği şekilde tanımlanması, sosyal zeminde öğretmenlerin itibarının, haklarının korunması ve artırılması, yönetmeliklerle, genelgelerle oluşan görev, yetki, ehliyet, liyakat noktasındaki hüküm dağınıklığının giderilmesi için meslek kanununda ivedi olarak değişikliklerin yapılarak hayata geçirilmesi gerektiğini bir defa daha haykırıyoruz. Ülkemizde fiilen görev yapan bir milyonu aşkın öğretmen var iken öğretmenlik meslek kanununda öğretmenin yetiştirilmesinden emekliliğine kadar mesleğin bütün olarak ele alınmaması hukuki açıdan boşluk, mesleki açıdan ise yoksunluktur. Biz meslek kanununda öğretmenlerin özlük haklarının tanımlanmasını ve geliştirilmesini istiyoruz. Sözleşmeli ve ücretli öğretmenlik gibi uygulamalar yerine kadrolu istihdamın esas alınmasını istiyoruz. Öğretmenlerin mesleki ilerlemelerini sağlayacak şekilde kariyer basamaklarının sınav yerine öğretmenlikteki hizmet süresine dayalı olarak kurgulanmasının meslek kanunu iddiasının ispatı için şart olduğunu düşünüyoruz. İstihdamda güçlük çekilen bölgeler başta olmak üzere zorunlu hizmet gibi dayatmalara son verecek, öğretmeni motive ve teşvik etmeye, imkanlar, fırsatlar ve artırımlı haklarla ödüllendirmeye dair hükümlerin mesleği özen, özendirmeye, mesleği yürütenleri güçlendirmeye ilişkin ön şart olduğunu biliyoruz. Öğretmenlerin atanmadan yer değiştirmeye, yetişmeden gelişmeye, eğitim imkanlarından kariyer fırsatlarına, ehliyetten liyakate, her konuda belirsizlikten, ayrımcılık ya da ayrıcalık kusurlarından kurtarmaya dönük hükümleri olmazsa olmaz addediyoruz. Eğitim ve öğretim süreçlerindeki vazgeçilmez unsurlardan biri olan eğitim kurumu yöneticiliği ve eğitim liderliğinin meslek kanunu kapsamında düzenlenmesini, yöneticilik ve liderlik süreçlerine katılım, bu pozisyondaki mali, sosyal ve özlük hakların da mutlaka kanuni bir dayanak ve güvenceye taşı, tanımlanmasını istiyoruz.
Biz Eğitim Bir Sen olarak hedefler ve gerçekler bağlamında her şeyi içinde barındıran bir kanun içeriğinin oluşmasının mümkün, öğretmenin itibarını hem yükseltmeye hem de korumaya garantör vasfı taşıyan hükümlerin elzem olduğuna inanıyoruz. Öğretmenin hak ve yetkilerini genişleten, ona destek olan bir içerikle öğretmenlik meslek kanunu konusundaki beklenti artık karşılanmalıdır. Eğitim Bir Sen'in bu hususlar temelinde katkı ve destek, destek sunacağını bu vesileyle bir kez daha temin ve teyit ediyoruz. Siyasi iradeyi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı meslek kanununda beklentileri karşılayan değişikliklerin ve dönüşümün bir an evvel hayata geçirilmesi konusunda adım atmaya çağırıyoruz. Evet, basın açıklamamıza katılan çok değerli üyelerimize, meslektaşlarımıza, basın mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Artık buradan sesimizin duyulmasını istiyoruz. Öğretmenlerin bu meslek kanunundaki sınav dayatmasından öğretmenlere karşı yapılan bu haksızlığın bitirilmesini, öğretmenleri rahatlatacak, onları motive edecek bir adımın mutlaka atılmasını bekliyoruz. Katılım sağlayan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şube başkanlarıma teşekkür ediyorum. Basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Niyet hayır, akıbet hayır olsun inşallah.
Yazayım mı? Ondan sonra at ha. Telefon şu an kapalı ya.
Tamam, tamam. Tamam.
Mümkünse sen benim tripodumu kapatma.
Sıkmayacağım, ben sıkmayacağım, tamam.
Tamam sen kapatma, ben kapatayım.
Ben gevşetiyorum ha.
Amına koyayım, kendi tripodlarınızı kır.